Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün akşam yemeğine tavuk kapama yapacağım. Bulgurlu. Sizler isterseniz bulgur yerine pirinç de kullanabilirsiniz. 5 tane tavuk inci tuzlu suda haşladım. Sizler tüm tavuk ya da tavuk pirzola da kullanabilirsiniz. Tuzlu suda haşlayın. Suyunu pilava kullanıyoruz. Bir bardak haşlanmış nohut, 2 tane soyup doğradığım domates, 1 tane kuru soğan, 1 tane havuç ve kırmızı biber. Bunları da yemeklik doğradım. Tenceremize 3-4 yemek kaşığı sıvı yağını koyalım. Ocağın da altını açın. Yağımız ısınsın. Yemeklik doğradığımız soğan, biber ve havucumuzu ısınmış yağa koyalım. 5 dakika kadar kavuralım. İsterseniz önce soğanı kavurup daha sonra biber ve havucu koyabilirsiniz. Fırını da açın. 230 derecede alt ayarda ısınsın. Pilavımızı birazdan fırında pişireceğiz. 1 tatlı kaşığı biber salçası koyun. 1 tatlı kaşığı da domates salçası. Salçamızı da 1-2 dakika kavuralım. 2 tane domatesimi de ilave ediyorum. Karıştırın. 2 su bardağı pilavlık bulgurumu yıkadım. Bunu da koyalım. Devam karıştırın. Aslında yeşil biber de doğranabilir. Evde varsa bir tane patates minik minik doğrayın. Pilavımıza lezzet katar. Pilavın tuzunu dökün. Dikkat edin, tavuk suyunda tuz var. O yüzden de fazla koymuyorum şimdi. Kuru nane, karabiber. En sonda haşladığımız nohutu koyun. Bulguru koyduktan sonra bir 5 dakika kavurmanız lazım. O zaman pilavınız daha tane tane olur. Ocağın altını kapatalım. Pilavı pişirmek için fırın kabına koyalım. Bu pilavı sadece kuru soğan, pirinç, kuru nane, tuz, karabiber ve tavukla aynı şekilde yapabilirsiniz. Daha önceden tarifini vermiştim. Tavukları koyacağımız yeri biraz çukur yapın.
Derilerini çıkartmadan haşladım ve öyle pişireceğim. O bir türlü tavuğunuz çok kuru olur. Yerken çekersiniz zaten. Tavuklarımın pişerken iyi kızarmasını istiyorum. O yüzden de bir tatlı kaşığı yoğurda, bir tatlı kaşığı da domates salçası koydum. Karıştırıp tavuklarımın üzerine süreceğim. Bu işlemi hiç de yapmayabilirsiniz. Tercih sizin. Tavuk suyunu süzüp pilava dökebiliriz. Döktüğünüz su da lütfen sıcak kullanın. Buz gibi olmasın. 2 bardak bulguruma 3,5 su bardağı su kullandım. Tavuk suyunuz yetmezse normal suyla devam edersiniz. Kendi bulgurunuz ne kadar su alıyorsa ona göre ayarlayın. Çünkü markadan markaya değişebiliyor. Mutlaka 1-2 parça tereyağı da koyun üzerine. Pilava lezzet verecektir. Fırını 230 derecede önceden açıp ısıttım. Pilavı sıcak fırında suyunu çekene kadar pişireceğim. Pilavım suyunu çekti. Fırından çıkartacağım. Suyunu çekmeden tavuklar kızardığı için üzerine pişirme kağıdını ıslatıp elimle buruşturdum ve koydum. Sizin de eğer pilav suyunu çekmeden tavuk kızarırsa aynı işlemi yapabilirsiniz. Pilavı fırından çıkardıktan sonra hiç beklemeden üzerine başka bir büyük tepsiyle kapatın ve yarım saat dinlendirin. Yeterli, çekiyorum üstündekini. Pilavınızı bu şekilde sofraya götürün ve öyle servis edin. İsteyenler üzerine maydanoz doğrayıp koyabilir. Yanına salata ve ayran yaptım. Bugün bizde böyle. İnşallah sizler de denersiniz. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Bugünlük tarifin sonuna geldim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.